Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Körfez turu sürüyor. Ziyaretlerinin ilk ayağı olan Kuveyt'e giden Cumhurbaşkanı Erdoğan akabinde Katar'a geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi ziyaret kapsamında bulunduğu Katar'ın başkenti Doha'da törenle karşılandı. Başkent Doha'da Emirlik Divanı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Katar Başbakanı Al Sani basına kapalı görüştü. Görüşmede iki ülke arasındaki işbirliklerine ve Gazze'de geçtiğimiz günlerde gerçekleşen ateşkese değinildi. Görüşmenin ardından heyetler bir araya geldi ve ortak anlaşmaların imza törenine geçildi. İki ülke arasında 4 anlaşmaya imza atıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra Körfez turunun son ülkesi Umman'ın başkenti Maskat'a gitti. Cumhurbaşkanı Özel Sultanlık Havalimanı'nda Umman Sultanı Heysem bin Tarık ve Türkiye'nin Maskat Büyükelçisi Muhammed Hekimoğlu ve elçilik personeli tarafından karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Al Alam Sarayı'nda Umman Sultan Heysem bin Tarık tarafından resmi törenle karşılandı. Törende Cumhurbaşkanı'nın makam aracına Umman'ın atlı askerleri eşlik ederken daha sonra aracından inen Cumhurbaşkanı Erdoğan Umman heyetini selamladı.